Yeni video için hazır mısın?
Hazırım.
Sizler hazır mısınız? O zaman ben Büşra, kanalımıza hoş geldiniz.
Diyorlarsa. Ben Bayram. Hoş bulduk. Evet, ne yapacağız?
Bugün ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Bugün mutfakta Karadeniz pidesi yapıyoruz. Hadi. Riv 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 riv. Benim Instagram'daki takipçilerimin en çok sevdiği şeylerden bir tanesi bizim yemek yapmamız. Daha doğrusu Bayruj'un yemek yaparken benim ona destek olamayışım.
Mutfak.
Bir Karadenizli gelini olmayarak sizlere bugün Karadeniz pidesini sonsuz lezzetli bir şekilde yapacağım. İlla Karadenizli gelin olmak gerekmiyor şu pideyi yapmak için.
Evet.
Başlayalım hayatım.
Bende bir ufaktan Karadenizlik var ama değil mi?
Ne kadar ufak.
Yok mu?
Bak bakayım burna.
En
Çek kameraman burnu çek.
aşağıdan. En aşağıdan bir Karadenizlik var. Ya ne yapıyorsun Allah aşkına? Gel şimdi. Ne yapıyoruz?
Bir dakika dur.
Şimdi.
Dur. Kameraman güzel çıkıyor muyum?
Ne oldu? Ne diyeceğim? Dur.
Ne?
Sakin ol. Hamuru sen yapıyorsun.
Hangi hamuru?
Sana bir kötü haberim var. Pide hamurla yapılıyor.
Ama ben sadece videoyu şey yapmıştım.
Ne? Yani konuk oyuncu mu?
Onu sen yap. Evet.
Öyle bir şey yok.
Hamuru ben mi yoğuracağım?
Hamuru sen yapacaksın. Ben yapamam. Elimin hamuruyla bu işlere karışamam. <laughs>
Ben sana malzemeleri sayayım. Sen koy. En son ben yoğururum.
Ha, tamam ben koyarım. Tamam gel. Ne oluyor kız?
İşte böyle aklını alırım.
Gel.
Bak bak. Bayram gel, eşler arasında bir test varmış. Onu yapacağım sana.
Ne var?
Kameraya bak şimdi.
Ne? Hı.
Şimdi bana bak. Aa, korkmadı.
Niye korkayım?
Normal sen bana yap. <laughs> Şeymiş, normalde böyle yapınca korkuyormuş.
Ne? Ben korktum.
Hani birbirlerine vuruyorlar falan ya.
Ne? Yap bir daha. Çok abarttım, ayağımı vurdum. <laughs>
<laughs> Oğlum şakayı kakaya çevirme.
Aa!
Gel buraya. Gel.
Ambulans.
Ambulance. Ambulance. Peki senin bu kadar kendini yerden yere atarken benim hala <laughs> saçlarımı taramam. Dır. Neyse tamam, hadi başlıyoruz.
Evet. Ne yapıyoruz? Bir şey diyeyim.
Önce bir dakika.
Kabartma tozu atılıyor mu ya?
Arkadaşlar bak şimdi.
Ayağım hala acıyor.
<laughs> Bayrama şunu al diye ekran resmi attım. Şuraya bir yere paylaşacağım. Gitmiş bana şunu almış ya. Allah da seni bildiği gibi yapsın.
Bak.
50 kere söyledim. Evet. <laughs> Gel öpeyim geçsin.
Oğlum niye atıyorsun?
<laughs>
Uzaktan da olsa bir nimet.
Öpeyim. Geçtim mi? Ay glosuma.
Ayağımın acısı geçti de benim yüzüme bir şey oldu mu? Yok.
Glosuma çok para verdim.
Evet şimdi.
Bakın bu arada yorumlarda görüyorum. Bu kız gülmek için kendini zorluyor gibi saçma sapan şeyler yazıyorsunuz. Arkadaşlar gülmek için kendimi zorlamıyorum. Eskiden ben martılar gibi, evet, martılar gibi kahkahalar atıyordum.
Öyle şeyler mi yazıyorlardı?
Nasıl? <laughs> Diye kahkahalar atabiliyordum.
Ya bir şey diyeceğim. Kafam karışıyor. Hangi kameraya bakayım?
Fakat şöyle bir şey oldu.
Hı.
Ben 7 kat buradan açıldıktan sonra fıt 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 açıldıktan sonra kız benim gülmemi de aldılar.
Ya bunu başka videoda anlatır mısın?
Anlatırım.
Çünkü pide yapacağız. Bana ne senin 7 katından ya?
Ay bak gülemiyorum. Buradan doktorlara sesleniyorum.
<laughs> Gülüşünü geri ver.
Gülüşümü geri verin lan.
Bu ne lan? Pide yaparken toz şeker mi kullanıyorsun?
Evet. Şimdi sen bana şuradan malzemeleri sırala.
Ne yaptın? Evet gel.
Bu arada videonun ilerleyen dakikalarında sizlere şahane bir sürprizim var.
Ne?
Komik bir sürpriz. Sana da sürpriz olacak. Bunu dün gece planladım aklımdan. Evet şimdi.
Şey diyeceğim, sen hamur yapmayı bilmiyor musun? Bir de hamur için tarif alıyorsun.
Hadi.
Tamam. Ya bir şey diyeceğim.
Ver bakalım.
Pide yapmak için fazla güzel değil misin?
Teşekkür ederim.
Bileydim ben de bir şeyler yapardım kendime.
Kız teşekkür ederim. Ağzıma tükürdüm. Tamam malzemeleri sırala hadi.
Bak bir dur. Önlük ben böyle çalışamam. Profesyonellik.
Hadi giyinelim. Anlat. Anlat neler yapıyoruz.
Sığmazlar buna. Anlatıyorum. Bir bardak ılık su.
Bir bardak ılık su.
Dök. Bir bardak nasıl? Hop hop, iki parmak eksik olacak.
İki parmak eksik mi?
Evet.
Bakalım. İki parmak şu mudur?
Şunu. Ama dikine değil.
Dikine olmaz ki, yanına olur.
Yanına alacak. Sen dikine tuttun da. Aha. Sen elini koy, ben koyayım suyu.
Bu hiç olmadı. Zaten iki bardak eksik. İki, bak 250 milimin biraz altında. Bu olmuştur. Bu iki parmak altındadır.
Büşra, Büşra bu su bardağı mı?
Ne saçma sapan.
250 milim.
Aşkım bu ölçü bardağı ya.
Tam su bardağı kaç milim?
250 milim 500, 250.
Su bardağı. Nerede bu su bardağı ya? Evde su bardağı da yok.
Bu video bitmeyecek belli. Bu video bitmeyecek.
Biter biter. Bunu su bardağı olarak sayar mıyız? Su bardağı nasıl bir bardak?
Fincan o.
Ya. Evet, video hepten su bardağı yok evde. Yani bu ölçüye göre ilerleyemiyor. Büşra bir şey diyeceğim, bu önlükte ben niye böyle oldum?
Sen şey gibi olmadın mı?
Abi çok kötü. Bu arada altında bir şey var ha, yanlış anlaşılmasın. Bir paket maya. 2 tatlı kaşığı demek yani. O bir paket işte, döksene.
Hayır aşkım, bu bir paketten fazla.
Evet, tamam, tatlı kaşığı at.
Hani sen yapacaktın bunu? Neyse ikinci kısmı sen yaparsın.
Hayır sen... 2 tatlı kaşığı şeker.
Büşra Gelin'in mutfağına hoş geldiniz.
Dök. Evet, bir tatlı kaşığı tuz.
Bir çimdik değil mi?
Bir tatlı kaşığı diyor. Döktün mü? O nasıl tatlı kaşığı ya?
Büşra Gelin'in mutfağı. Bir tatlı kaşığı tuz mu?
Çek. Evet. Tatlı kaşığı tuz.
Son dokunuşu.
6 yemek kaşığı sıvı yağ. 6 yemek kaşığı.
6 yemek kaşığı sıvı yağ.
Vereyim mi?
Bizimki böyle olsun. Biz 125 milim koyduk. Eğer tarifi bize uyarak yapacaksanız bilmenizi isterim ki yapmayın.
Yapmayın. Yapmayın arkadaşlar.
<laughs> Yapmayın.
Bir bakalım zehirlenecek miyiz? 3 su bardağı un. Yaklaşık ama. Yani 2,5.
Kocam ne yaptın?
Hı. Niye?
Önce bunları böyle böyle yapıp kabartacaktık. Sonra bunlar eklenecekti.
Ben bilmem ki hamur yapmayı. Hamuru sen biliyorsun.
Neyse dur.
Yap o zaman.
Kocam ben de bilmiyorum ki, şimdi aklıma geldi. Ay.
Ya ne yapıyorsun kız?
Bakın sırf bu video için, videonun orijinalliğini yansıtabilmek için gittim yeni gelin oldum bak.
Şuradan.
Sırf bu video için. Daha da abartacaktım da bayramdaki abartma gözünü seveyim. Muhteşem ötesi oluyor bak.
Aklına nereden geldi Karadeniz pidesi yapmak?
Biliyorsunuz ki biz geçtiğimiz yaz Karadeniz'e gittik. Ve bizim cunupluğumuz nedeniyle İnstoş kapandı. Biz gittik gezdik oraları ama hiçbir şekilde oradan fotoğraf ve video paylaşamadım.
Vallahi gezdik.
Yani gittiğime yazık.
<laughs> Yani.
Neyse işte biz geçtiğimiz yaz benim çok hayalimdi Karadeniz'e gitmek.
Evet.
Bayramda bu hayalimi gerçekleştirmek için yola koyuldu. Bilmem kaç kilometre gittik.
Benim de hayalimdi.
Kaç kilometre gittik?
Önce Erzurum'a gittik.
Önce Erzurum.
Erzurum'a gittik.
Erzurum. Hamileyim tabii, karnım burnumda 5 aylık. Hiç otur oturduğun yerden ben fıtır fıtır gezdim.
Bu da güzel yapıyor ne? Öyle.
Şu an şöyle bir şey var burada. Elimle niye yaptığımı anlatayım. Çünkü biz yiyeceğiz. O yüzden siz yemeyeceğiniz için lütfen aşağıya ay ne kadar da hijyeniksizsin yazmayın.
Ama elinin lezzeti geçmezse olmaz. Öyle bir şey yok.
Evet, elimin lezzeti.
Pide dediğin elinin lezzeti geçecek.
Böyle de her yaptığım saçmalığı bile savunan kocam var. Bravo, bravo. Velhasıl biz oraları gezdik falan. Sonra yemeklerini yedik Karadeniz'in. Aman Allah'ım.
Bak.
Hele bir sütlaç yemişim hala aklımda.
Bak sütlacı geçtim. Bir Erzurumlu olarak İspir fasulyesini övmek için söylemiyorum. Ama İspir fasulyesiyle Karadeniz fasulyesi mi? Kuru fasulyesi.
Karadeniz fasulye, kuru fasulye.
Kuru fasulyesi. Karadeniz kuru fasulyesi.
Evet, ama orada çok meşhur bir yer vardı.
Allah'ım.
Orada yedik.
Ya eminim ki her yerde güzeldir de biz meşhur yerinden yedik, evet. Ben böyle bir şey beklemiyordum.
Biz Karadeniz'i gezdik ve çok memnun kaldık. O yüzden bugün de Karadeniz'le ilgili şöyle güzel bir video çekelim mutfağımızdan sizlerle birlikte dedik.
Evet.
Haydi devam edelim, tarifte neler vardı? Un kısmına geçelim. Evet, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Sizler bu videoyu izlerken neler yapıyorsunuz? Aşağıya bir yazın. <laughs> Kız gitmeyin.
Yeni gelen biri oldu. Ben duydum. Hoş geldin sen de.
<laughs> Bu arada kanala gelip aşağıdan yorum yaparsanız çok sevinirim. Nerelerden bizi izliyorsunuz? Sizler hangi şehirlisiniz? Evet, artık onu dökelim mi yavaştan?
Bilmiyorum. Dök.
Yani şu an kabarması gerekiyordu. Çok kabarmadı.
Çok anladığım bir şey değil arkadaşlar bu. Genelde hamuru her zaman Büşra yapar. Öğrendik ki Büşra da bilmiyormuş.
Şu anda yanlış bir şey yaptığım için olmayabilir bu. Ne kadar döküyoruz?
3'e yakın. Ya, böyle gidiyor.
Elimle dökeyim.
Nasıl bileceksin 3 bardak?
Göz kararı olsun. Bu arada unu da yanlış almış Bayram.
3 bardak onun yarısı demek. Sen biliyorsun değil mi? Niye? Yo, pide hamuru, pide unu. Ne?
Pizza hamuru yazıyordu.
Tamam pide işte aynı çıtırlık olacak diye.
İnşallah.
Bakalım.
Şöyle elimizle biraz dökelim. Bence bu kadar yeter, fazla bile oldu. Aşkım ya, bu olmadı. Su ekle buna biraz. Hii.
Suyu az koydun ya zaten. Ben sana suyu da az koydum dedim.
Dök bakalım, İnşallah bir şeye benzer.
Yanma.
Ah! <laughs> Ya elimi niye yakıyorsun?
Yanma dedim.
Aşkım bu bir şeye benzemeyecek.
Ne oldu bu ya? Neyse oyun hamuru yaparız. Videoyu öyle çek.
Hayır, bu videoda karadeniz pidesi yiyeceğiz.
Allah Allah.
Aşkım bu bir şeye benzemedi. Aşkım rezil oldum şu an.
Bir daha mı su koysak?
Dur bak.
Bence un, ha yok fazla un koyarsak. Ama bak bu çok az oldu. Bundan 2 tane pidancı çıkar.
Tamam, iki tane çıksın. Ay şu an rezilliğin dibi yaşanıyor. Bu hamur asla kabarmaz arkadaşlar. Bu
Kabartma attık mı biz? Kabarmayacak ki zaten.
attık.
Ben niye kabartma atıyorum? Maya o.
İşte bu kabartan şey bu.
Tamam. Kabartma tozu o değil mi?
Ömrüm bu. Bak hala ısrarla kabartma tozu diyor.
Ben bilmiyorum. Ben anlamam. Ben anlamam.
Yani arkadaşlar şu an birazcık sakat bir yöntem denedik ama evet, ama gittiğimiz yol yanlış değil.
Yo oluyor gibi ya.
<laughs> Bir yerden yakaladık. Şimdi şu kapağı ver aşkım. Bunun kapağını bir kapatalım. Evet, kulak memesi kıvamında mı?
Daha olmadı o. Biraz daha yapalım.
Hemen ona bakıyoruz.
Kenarları alsana.
Hemen bak bakayım, kulak memesi kıvamında mı? <laughs> Ben de şuraya bakayım.
Evet.
Evet, şimdi burayı bu şekilde kapatıyorum. Ve Allah'ın izniyle bir saat sonra geliyoruz. Biz de birer kahve içelim. Gel kocam, kahve yapalım seninle.
Evet. Mayalansın.
Şurayı hemen bir yıkayayım o zaman.
Mayalanacak arkadaşlar. Buraya bırakıyoruz. Ne oldu?
Alfabe.
Alfabe. 3 kere A, A. Yapsana ya. 3 kere B, B. Sağa çevirdik olmadı.
Bunun devamını yapmak zorunda mıyım? Sola çevirdik olmadı. Hadi.
Bu neden olmadı?
Nasıl olmadı ya? Açar mısın?
<laughs> Korkuyorum açmaya.
Aç aç.
Sen bak o zaman 1, 2, 3. Allah'ım ne olur bana hamarat desinler.
Yo, olmuş gayet. Tamam işte.
Arkadaşlar yapabildiğimizin en iyisi bu. Bunu 4'e böleceğiz. Ben şöyle tezgahıma biraz bunu döktüm.
Tamam. Ben burayı kaldırayım mı? Rahat rahat yap.
Sen burada kavurma kaşarı yapmasın haklısın. Bu arada kavurma... Aa dur!
Ne?
Size bir sürprizim var videonun ilerleyen dakikalarında dememiş miydim? Niye hatırlatmıyorsunuz?
Ha evet, bir sürprizim vardı.
Niye hatırlat? <laughs> Sen niye hatırlatmıyorsun? Onlar da hatırlatmıyor.
Ne bileyim ben.
Hemen gidip geliyorum. Bir dakika bekleyin daha.
Nerede bak?
Bekleyin. Sakın bir yere gitmeyin.
Ya.
Geliyorum. Gelmesene kardeşim. Ben gelip geleceğim.
Ben o zaman yapıyorum. Evet arkadaşlar, Büşra gittiğine göre mutfak bana kaldı. Kavurmaları ince ince doğruyoruz. Orada kavurmaları Erzurum'dan aldım. Pidenin püf noktası Erzurum. Hani ben evde yaptım olmadı derseniz işte bu sebep bu yüzden.
Ne yapsınlar? Bir de Erzurum'da mı denesinler pideyi? <laughs>
Sürprizim bu muydu?
Karadenizli oldum da. Nasıl olmuşum?
<laughs> Şive yapmasan çok iyiydi.
Yapacağım. Haydi seni de bir Karadenizli uşak edelim. Gel bakalım buraya.
Ya onu, o benim değil.
Ne olur.
O erkeğe takılmaz o.
<laughs> Olsun takalım gel. Gel.
Kızım erkeğe takılmaz.
Taktım hop yap bir tane Karadeniz şivesi kocam görsün herkes.
Ya, bok yemiş. <laughs>
Geldik mutfağımıza. Oy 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 oy. Edelim size bir şey. Oy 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 oy. Bugün mutfakta ne var? Oy oylar da eşlik edeceksin daha.
He, tamam.
Haydi bir daha başla. Geldik bugün mutfağa. Oy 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 oy.
Oy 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 oy.
Size bugün ne edeceğiz?
Oy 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 oy.
Oy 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 oy. Bugün mutfakta Karadeniz pidesi vardır da. Oy.
Oy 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 oy.
<laughs> Hiç de demiyorsun ki şu an saçmalıyorsun. Kes demiyorsun.
Ya şu an normal mi?
<laughs>
Arkadaşlar bu kıyafeti Trabzon'u gezerken almıştık.
Evet, Karadeniz'e aldık ve bir 1500 lira yakın bir para verdiğimiz için her yerde giyesim var.
Fiyatını söyleme kız.
Bir sonraki videoda da gelinliğimle çekeceğim. Neden? Çünkü ona da çok para verdik. Evde duruyor, bir işe yarasın. Kocam çıkarma.
Çıkarmıyorum ya.
Evet, hadi devam edelim.
Hı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, sen onu aç.
Sen ne anlatıyorsun Karadeniz, Erzurum bir şeyler anlatıyordun.
Kavurmayı Erzurum'dan aldık da onu anlattım.
Kameranın arkadan seslerin. Evet, Erzurum'dan aldık. Çok kaliteli ve çok güzeldir.
Şimdi.
Evet. Yalnız ikimiz de nasıl iş adamıyız he? Hemen nasıl işlerimizi biliyoruz. Şimdi ben daha önce şöyle bir şey yapmadım. Şundan almamışız.
Kocam şundan almamışız.
Ya güzel yaptın işte. O ne? Öyle bir şey de mi var?
<laughs> Evet, böyle bir şey de var. 4 tane beze çıkarıyorum. Tamam mı? Bu biraz büyük beze oldu. Neyse. Elimizin içinde yoğuralım.
Ya biraz adamımız olmadığı için eğiliyoruz masaya.
İnşallah villalarda olduğumuz zaman da videolar çekeriz size. Allah'ım o günleri de göstersin.
Bunu kesmeyeceğim. Bunu üstüne rendeleriz.
Rende şurada.
Yanar mı acaba?
Yok. O yumurtadan hemen önce koyacaksın ya. Demeyin. Demeyin. Sakın sen nasıl yemek yapıyorsun demeyin. Herkesin yemeği kendine. <laughs> Herkesin pidesine kimse karışamaz. Karışamaz değil mi kocam?
Niye nasıl yapıyorsun ki? Güzel yaptın.
Ne bileyim, aşağıda eğer kötü şeyler yazarlarsa bir sonraki videoda sizi tokatlarım. <laughs> Evet takom. Evet. Bu kız YouTuber'ı olmak için çok çalıştı.
YouTube eriyor.
YouTuber'ı.
YouTube eriyor.
Evet. Çok çalıştım. Çok emek verdim.
Çok.
Şu anda arka tarafta ınga ınga diye ağlayan bir bebeğim var. Belki de süt istiyor. Ama ben ne yapıyorum? Buraya siyah beyaz efekt girer misin? Ama ben ne yapıyorum? Takolarım eğlensin, yemek yerken bir şeyler izlesin diye sizlere videolar çekiyorum. Saçma sapan hareketler de bu. <laughs> Sizlerden de tek bir ricam var. Lütfen
Lütfen. Evet. Bu amma şeyi. Lütfen arkadaşlar beğenip, yorum yapıp, takip edip zil açmayı unutmayın.
takip edin da, takip edin, sinirlerimizi zıplatmayın. Geliyorsunuz, izliyorsunuz, gidiyorsunuz. Eliniz mi kopacak bir abone ola bassanız?
Ya sen yeter ki şive yapma, onlar olur.
Olacak mı? Bu olacak mı ya? Çok merak ediyorum. Şu an hamur biraz olmuyor gibi.
Evet oldu işte. Hayır hayır oldu.
Evet, püf noktası ne?
Gayet iyi.
Pide yapmanın püf noktasından.
Bak şimdi püf noktası nedir? Püf noktası galeta unu tepsiye.
Çıkar.
2 tereyağı. Tereyağını çıkar.
Çok var ya, yemin ederim çok güzel oldu.
Galeta unu.
Şimdi sen anlat, ben orada galeta ununu yapayım.
Tepsi.
Getir kocacığım.
Bu tepsiye döküyorsun.
Getir kocacığım.
Herhalde.
Pişir kocacığım. Hadi kocacığım.
Dur dur dur.
Galeta ununu döküyorum.
Tamam dur. Böyle bir şey değil bu.
Böyle bir şeydir. Evet, galeta ununu buraya döktük.
Tamam bırak.
Pidelerimizi yerleştiriyoruz.
Yerleştir.
Korktum da.
Tamam.
Yeni gelin gibi iş yapıyorum.
Onu da aç. Mutfağa bir temizlik ekibi girecek galiba.
<laughs> Sen temizlersin kocacığım.
O biraz fazla büyük olmadı mı?
Kocacığım, bu sefer hamuru düzgün açıyor muyum sence?
Çok güzel açıyorsun bence ya.
Teşekkür ederim.
Çok iyi oluyor. Vallahi tebrik ediyorum.
Kameraya poponu dönmeyeceksin. Kural bir.
Aa lütfen.
Hadi yap.
Tamam dur şimdi yapalım.
İki tanesini yap. Fırına atalım.
Evet.
Önceden ısıttık efendim fırınımızı. Ona ısıtıcı şeyler söyledik. İşte efendim sen çok güzelsin. Senin kalbin bir tanedir. Hadi ısın gibi kalbini ısıttığımız güzel şeyler söyledik. Her şeyi elimi sokuyorum. Kızmıyorsun değil mi?
Yok yok yap yap. Çok iyi.
Teşekkür ederim. Tamam aşkım, çok yaptım.
Çok iyi.
Ben kavurmalı bu kadar çok yemem. Zaten tıkar.
O zaman şöyle yap.
Ben bir tanesini kapalı istiyorum, bir tanesini açık istiyorum.
Tamam.
Yapar mısınız?
Tamam onu yapacağız. Şimdi şunu hani pideye dönmesi lazım ya bu.
Dönerse senindir. Ben ayran söyledim. Ay çok güzel oluyor galiba kocacığım.
Son bükücü.
Bunu da ben yapabilir miyim?
Onu da sen yap.
Susam da mı koysak? Ben tırnak pide yap.
Sen niye ez?
Tam çok da ezme.
Ya niye karıştın oraya?
Tam kapatma.
Ben oraya kendim yapacaktım. Ben senin pidene karıştım.
Ama tırnak atıyorsun, eziyorsun ya. Dur.
Hadi bunları...
Bitmedi. Nerede bunun püf noktası? O değil, o en son. Ona var da.
Ben o zaman buraya yumurtaları kırayım mı? Sarısı mı beyazı mı?
Bol sarılı. Şimdi püf nokta.
Şunu çeyize aldığım zaman kendime çok gülmüştüm bu ne işe yarıyor diye.
Bak, püf nokta budur.
Tereyağı mı?
Bu hakiki tereyağı, hani bol koyuyorum diye şey yapmayın. Bundan hiçbir şey olmaz.
Hakiki tereyağı olduğunu peki sana kim söyledi?
<laughs> Hemen söylüyorum.
Aldın mı? <laughs>
Erzurum'dan geldi. Burada eriyecek. Buraya yayılacak, tamam mı? Sonra püf noktayı söylüyorum.
Tamam yani onu biliyorum.
Bir de bunun etrafına döneceğiz. O en son ama.
Süreyim mi kocam?
Sür.
Evet, görüyorsunuz ki kocamı dinlerim ve kocama sormadan hiçbir şey yapmam. Evet.
Çok iyi oldu.
Haydi oldu. Fırına koy bunu.
Tamam.
Haydi.
Koyuyorum fırına. Evet.
Ben de hızlıca diğerini yapayım.
Nasıl olmuş? Bak öbürkünün az oldu. Öbürküne biraz koyayım mı? Bunlara çok oldu.
Hayır, hayır, hayır. Ben onu öyle yemek istiyorum. Ben kendimkini yine tırnak pide yapacağım. Bu sefer karışırsan ağlarım.
Yine tırnakla pide. Tamam, ben de kendimkini yapıyorum.
Evet, sen kendinkini yap, ben kendiminkini yapacağım. Bu arada aranızda pideciler varsa ya da Karadenizli pideciler varsa lütfen
Lütfen yoruma olmamış demeyin. Arkadaşlar şöyle. Bunlar önemli. Böyle böyle. Niye? Renk verir. Güzel bir kızarıklık verir.
renklensin gecelerimiz. Allah elimi. Sevmeyi biz beceremedik aşkım. Solmasın hiç neşeli yüzün.
Amin. Amin, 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 amin. Gerçekten solmasın neşeli yüzü.
<laughs> Hocam sence benim sesim güzel mi?
Çok iyi.
Haydi o zaman bir tane daha Karadeniz şarkısı. Anasının yanında kızını kucakladım. Armut budaklanır mı? Dalları saklanır mı? Anasının yanında kızı kucaklanır mı?
Ya sesini iyi de şive yapma.
Bitti mi kocam?
Bu kenarda duracak.
Tamam. Buraları bir bayram toplasın.
Daha bunun tereyağlı kaşarı yumurtası var.
Daha bitmiyor sanarsın, bitmez.
Bitmedi.
Şuraları bir toplayalım, geliyoruz.
Hakiki Karadenizli pidesi şeyi.
Fışt yapınca böyle bir anda toplansa ya. Böyle bir sihirli gücümüz olsa. Topla hayatım.
Kamerada öyle bir sihirli gücüm var. Yandı ya.
Of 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 of.
Hocam bak bak bak.
Bayroş.
Gel buraya, gel buraya. Bak şimdi. Hemen sertleşmesin arkadaşlar, sertleşmeden,
Başka bir tabir yok mu peki? <laughs>
kurumadan arkadaşlar, kurumadan, pide kurumadan zaten çok yanmış. Arkadaşlar ben size kelime türeteyim. Ne türeteyim? Evet arkadaşlar, fırından çıkardık. Gördünüz.
Acıktım.
Tahtayı getirsene. Alalım.
Tahtaya mı koyacaksın direkt?
Hı?
Tamam.
Tahtayı koyacağım, tahtada keselim.
Tamam. Of, kokusu çok güzel. Muhteşem ötesi gözüküyor. Vallahi.
Bıçağımız nerede?
Bir şey söyleyeyim mi?
Ne oldu?
Hamuru güzel.
Bir an olmayacak diye çok üzülmüştüm.
Olur be, olmayacak diye bir şey yok.
Bu arada çayı da demledim arkadaşlar. Çay da arka kısımda oluyor. Bir Karadenizli'nin püf noktası nedir? Çay. Çay olmazsa bakmak istiyor musun?
Evet, bir tadımlık yapalım mı? Aa, sence ben şurada şunu istedim ben.
Niye buradan almıyorsun, orada benim oluyor? Ama çok sıcak aşkım, dikkat et, aşırı sıcak.
Yani mesela bir püf nokta öğrendik arkadaşlar. Şeyin içine, tepsinin içine un koyun diye.
<laughs> Öyle her bildiğinizde yapmayın.
Her birini yapmaya da gerek yokmuş.
<laughs> Siz kendi yolunuzdan şaşmayın.
Evet.
Hadi ye bakalım, merak ettim.
Sen de gel ye.
Önce sen. Nasıl Erzurum pidesiyle kaşarın buluşması nasıl? Ay Erzurum'un nesiydi? Kavurması.
Çok iyi de. Biraz beklese daha iyiymiş.
Neresi bekleseymiş?
Hamur. Çok iyi bu arada.
Şu an var ya, yaylada böyle keklik gibi koşuyor. Muhteşem olmuş. Hemen çaylarımızı yapalım. Diğerini çıkaralım, geliyoruz. Bakın hiçbir şekilde malzemeden kaçılmadı. Bol bol kullanıldı. Bol bol. Evet, son kez tadıyoruz.
Evet. Önce bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Şu görüntü nasıl? Çok iyi. Ben yaptım diye demiyorum. Çok iyi.
Eline sağlık hayatım. Hadi ısırıyorum.
Tadı.
Yiyor muyuz?
Evet.
1, 2, 3.
Tabii ki de.
Başarılı. Yemin ediyorum çok başarılı. Çaydan içmek ister misin?
Çay sıcak, pide sıcak, her şey sıcak. Çok iyi.
Hızır idi.
Yunus idi.
Hızır idi.
Yunus idi.
Hızır idi.
Yunus idi.
Hızır idi.
Yunus idi.
Yunus idi, Hızır idi, Yunus idi. Buraya kadar bizi izlediğiniz için sizlere kanalımıza
Teşekkür ederiz. Abone olun.
olumsuz ve olumlu yorumlarınızı yazmayı ihmal etmeyin. Olumsuz yorumlar bizleri geliştirir. Bu da bizim için çok tatmin edici olur.
Kesinlikle.
Kendinize iyi bakın. Haftaya videolarda görüşmek üzere.
Çok şükür kurtulduk Şaban.
Bir daha ne sesini duyarız ne kendini görürüz. <laughs>
Efendim, nerede kalmıştık? Yunus idi Hızır idi, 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 Yunus idi Hızır idi.